Nerede bu ya? Nereye koydum bunu? Canfeza nereye koydun bunu?
Mahir.
Bir tanem. Günaydın. Ee, geçen altından çıkardığım kumaş pantolon vardı ya. Nereye koydun onu?
Mahir başka bir şey ki o nikah olmaz zaten.
Ya, ya nikah değil ya. Onun cebin, cebinde böyle ufak...
Ay kusacağım Mahir.
Canfeza iyi misin? İyi misin yavrum? Geleyim mi? Ha? Canfeza.
Ay Mahir bu sabah bulantıları çok kötü ya. Bir de gün içinde de bulanıyor. Acaba ben nikaha gelmesem mi?
Gelme bir tanem, deli misin sen? Yat dinlen güzel güzel.
Ama efsaneyle Ferman amcaya ayıp olacak.
<laughs> Kim ayıp ol? Ya Ferman'a ne ayıp olacak, deli misin? Onun gözü bizi görmez, yat. Güzel güzel dinlen. Hadi keyfine bak. Hallederim ben. Bu ne burada hala burada duruyor? Tüm ağzımıza yanacak burada. Ha? Efendim Oktay.
Başkomiserim, Asaf Yılmaz'ın bütün telefon kayıtlarını istemiştiniz ya. Onlarda iki kez görüştüğü bir numara dikkatimizi çekti.
Dinliyorum.
Görüştüğü şahıs Cüneyt Lokman diye biri. Bir şüpheliyi gözaltına aldık.
Emniyette mi şu anda?
Evet.
Geliyorum, tamam kapat. Sevgilim çıkıyorum ben. Bir emniyete uğramam gerekti şimdi. Oradan da artık nikah bir şekilde yetişirim, tamam? Kıyamam, sen iyi misin? Ha? Canfeza? Aşağıdan bir şey yaptırayım mı sana?
Yok bir şey istemiyorum.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.